Selamünaleyküm hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Uzun bir süre sonra YouTube'a geri döndüm. Aman yani bir geliyorum bir gidiyorum ama artık yani bunu bir düzene çekmem lazım ya. Böyle düzensiz düzensiz hiçbir yani affedersin ama bir bok olmaz yani. O yüzden düzene çekmem lazım. Bugün Mortis oynuyorum, Brawl Stars oynuyorum. Niyeyse aklıma Brawl Stars oynamak geldi. Başka bir şey gelmedi. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmanız çok efsane olur. Ya ben eskiden 2019'a başladım bu oyuna ama o zamanlar arkadaşım başlatmıştı. Ya eskiden hep şey istiyordum arkadaşlar. Mortis istiyordum, Mortis istiyordum ama gelmedi. 5 sene sonra geldi. Hemen hemen Ocak'ta da 6 sene olacak. 2019'dan geçen sene. 2019 6 sene öncesi olacak yani. Abi zaman mı çok hızlı ilerliyor ya da yani çok garip bir his yani bu. Yani diyorsun 2019 sanki bir sene önce gibiydi yani. Ne ara? Yani 6 sene geçti lan. Adam özlüyor ya eskileri. Bu yüzden işte büyüklerimiz eskiden bahsederken o yüzden özleriz. Abi eskiden büyüklerimiz eskiler üzerinde biz anlamazdık yani niye özlüyorlar ama gitgide büyüyünce anlaşılıyor onların neden eskileri özlediği. Sıkıntılı bir durum var ya. Eskiler harbiden. Eskiler mi güzeldi yoksa şimdi mi kötü? Böyle bir teori de var. Her sene geçtikçe eskiyi özlüyoruz. Garip bir şey. Ama işte anıların silinmesinin sebebi var. Beyin hani gitgide yer açmaya çalışıyor ya, ondan anılar siliniyormuş. Ben bir yerde gördüm. Öyle söyleniyordu. Yani gitgide beyin yeni anıları kaydetmek için eskileri siliyor. Ama işte eskilerin daha iyi olduğu gerçeği var tabii. Böyle bir gerçek var yani. Of. Adamlar çok baskı yapıyor. Yani sırtımızı kırdılar burada baskı yapmaktan. Hayır hayır. Şu baloncu eleman çok sıkıntı ya. Titriyor. O çok gıcığıma gidiyor. Tamamdır. Golümüzü attık. Galiba hesapların neden oluşturulduğunun tarihi vardı. Eskiden bayağı bir eski hesabım vardı. Yani 6 senelik. Bu galiba 4 senelik yanlış hatırlamıyorsam. Kupası normal yani. Ne çok fazla ne çok az.
Ah be. Gole tam yaklaşmıştık. Bu arada oynamamı istediğiniz oyunları yorumlarda önerebilirsiniz. Bayağı efsane olur. Yani bu aralar oyunlar hiç sarmıyor niyeyse. Tamam, eleman burada. Lan yanlışlıkla bizimkilere pas attık. Tamam. Elemanı zorluyorum. Ah. Yenilmesek iyidir ya, o kadar uğraştık. İlk canları biraz azaltsınlar. Ben de atlayayım şuraya. Tamam. Şu elemanı aradan çıkardım. Tamamdır. Bizim Mr. P tuttu. Herkes bana atıyor. Hani Mortis olduğum için. Ama işte ben de çok iyi bir oyuncu olmadığım için alamıyorum. Şöyle bir şey de var yani. Beyler yenildik galiba. Topu uzaklaştırmam lazım. Crow al. Ben şöyle bir öne doğru geleyim. Crow her şey sen var. Neyse. 1090 bakalım ne geldi. Elmas her zaman gibi. Bakın millet Brawl Stars'ta elmas biriktire biriktire alıyordu. Artık parayı çevirmiş. Ya lan Supercell harbi pay to win'e döndü ya. Eskiden de öyle söyleniyordu ama şimdi harbiden yani tam anlamıyla pay to win oldu. Yani millet katılmıyordu tam olarak pay to win olduğunu. Ama harbiden şu an katılıyorum ben. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.